Çek, aç, aç şurayı. Sağ sol, sağ sol, açabilir miyiz? Biraz sağa doğru, biraz sağa doğru. Yavaş, yavaş.
Biraz daha geriye doğru rica edeceğim. Biraz daha geriye doğru. Lütfen. Biraz daha geriye doğru.
Bir açalım arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da
وجعلني من المكرمين. تسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. فلا يستطيعون توصية فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Abi ne yaptın? Alo. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Kılınacağı Manisa Kültürel Meydanı'na
Ferdi Başkanımız her fani gibi bu dünyadaki ömrünü tamamladı. Ben yakın dostluğuna şahit olmuş Manisa'mızın çeyrek asırdır Hatuniye Camii'nde bulunan bir kardeşiniz olarak bir beyitle ona veda etmek istiyorum. Hepimiz onun Yunus gönüllü olduğuna şahit olduk. Kendisine çeşitli frekanslardan olsa da herkesin gönlüne girmiş bir kardeşimiz olarak Ferdi Başkanımız bugün bize Yunus gönüllü Ferdi Başkanımız Yunus Emre'nin ifadesiyle bize şöyle veda ediyor. Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büker belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Ferdi Başkanımıza Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, cenneti onunla olsun inşallah. Şimdi helallik almak üzere İl Müftü Vekilimiz İsmail Temur Hocam helallik alacak. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem valim, saygıdeğer genel başkanlarım, çok kıymetli misafirlerimiz, seksen bir vilayetin dokuz yüz yirmi iki ilçesinden memleketimize, Manisa'mıza gelen çok kıymetli misafirlerimiz, ailemiz adına hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Allah razı olsun. Dönüş yolculuğunuzu selametle tamamlayabilmeyi Rabbim nasip. Bugün bir başkanı değil, bir dostumuzu, bir kardeşimizi, bir gönüldaşımızı Rabbimizin rahmetine, mağfiretine emanet edeceğiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Biz kendisinden razıydık. Bayram sabahında Sayın Genel Başkanımızla birlikte aynı safta saf tuttuk. Üzgünüz, yani ifade edemiyoruz ama Hak, Cenab-ı Hakk'ın takdiri, takdire rıza gösteriyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü de hayatı da sizin güzel işlerini görmek için yarattık buyuruyor. Başkanımız güzel işler yaptı. İnsan fa- fanidir.
İnsan fanidir ama yaptığı güzel işlerle ebedileşir. Başkanımızın da kısa süre olmasına rağmen çok güzel hizmetlere imza attığına Manisa halkı olarak biz şahidiz. Rabbim rahmet eylesin, Rabbim mağfiret eylesin. Ben tekrar aile adına her birinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Kıymetli başkanımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helallığınız hürmetine, şehadetiniz hürmetine cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim kıymetli eşi hanımefendiye, annesi muhterem hanımefendiye ve ciğerpareleri yavrularına ve sevenlerine, Manisa'mıza, ülkemize sabrı cemil, ecri cezil lütfeylesin. Rabbim kıymetli hanımefendiye, eşine, annesine, sevenlerine rahmetiyle ikram eylesin. Onlara sabrıyla ikram eylesin. Son nefesimize kadar cümlemize imanla yaşayıp bu millete, bu memlekete, bu devlete sahip çıkabilmeyi nasip ve ikram eylesin. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rab, bir muhterem kardeşimizi bu millete, bu memlekete, Manisa'mıza hizmet eden başkanımızı, dostumuzu, kardeşimizi rahmetine, mağfiretine emanet ediyoruz. Dergahında kabul eyle ya Rab. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rab. Yapmış olduğu hizmetleri salih amelleri zümresine dahil eyle ya Rab. Yapmış olduğu hizmetleri, amel defterlerini kıyamet sabahına kadar açık tutacak salih amel, sadakayı cariyeler arasına dahil eyle ya Rab. Kıymetli ailesine, hanımefendiye, annesine, evlatlarına ve sevenlerine sabrı cemil nasip eyle ya Rab. Son nefesimize kadar bizlere de vermiş olduğumuz ruhlar alemindeki iman sözümüze sadakat göstererek huzuruna gelebilmeyi nasip eyle ya Rab. Tüm geçmişlerimizin ruhları için hasreten bugün rahmetine emanet edeceğimiz muhterem başkanımız, kardeşimiz, dostumuzun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Her kişi niyetine, Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Ferdi Zeyrek Başkanımızın ruhu için El Fatiha. Cenazenin geçici alanını lütfen açalım arkadaşlar. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Sayın Genel Başkanım, namus ve şeref timsali olan şanlı Türk bayrağımızı Sayın Başkanımızın ailesine teslim etmek üzere size arz ediyorum efendim.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi. Minare gölgesinde, ezan ülkesinde Müslüman anne babadan dünyaya getirmekle şereflendirdin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ümmet kılmakla ikram eyledin. Evliyamıza vermiş olduğumuz iman ve kulluk sözümüzü bir kez daha Kur'an'ın bereketini yurdumuza, yuvalarımıza, ailelerimize nasip ve ikram etinden, seksen bir şehirden, dokuz yüz yirmi iki ilçeden burada Ferdi Zeyrek kardeşimizi uğurlamak üzere, onu hak yolculuğunda yolculamak üzere buraya kadar gelen bir cümle kardeşlerimizin tüm geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Şu geride bu millete, Manisa'mıza emanet olarak bıraktığı muhterem eşine, annesi hanımefendiye ve kıymetli ciğerparesi evlatlarımıza ve onu sevenlere sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Helallıklarını kabul eyle ya Rab. La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim eşine, çocuklarına, bütün sevenlerine tekrar sabır versin. Evet.